Gençler merhabalar. Üyelere özel elektrik, elektrik ve manyetizma kampımızın sekizinci dersindeyiz. Arkadaşlar bu dersimizde elektriksel potansiyel üzerinde duracağız. Çok güzel bir şekilde takip edin diyorum. Öncelikle noktasal bir yükün kendisinden arkadaşlar D kadar uzaklıktaki bir nokta olan K'da yaptığı elektriksel potansiyeli inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu Q yükünün K noktasındaki potansiyeli unutmayın. Buradaki yani K'daki artı bir kulompluk yüke düşen enerji miktarıdır aslında. Peki bunu nasıl bulacağız arkadaşlar? Bakın yükle doğru orantılıdır potansiyel ve uzaklıkla ters orantılıdır arkadaşlar. Biz bunu bileceğiz. V dediğimiz değer orantılıdır yükle. V dediğimiz değer uzaklıkla ters orantılıdır. Yani uzaklık iki katına çıkarsa potansiyel yarıya düşecektir. Ve potansiyelimizin birimi volttur arkadaşlar. Elektriksel potansiyel, potansiyelin birimi volttur. V harfi ile gösterilir arkadaşlar. Şimdi söyledikten sonra şunu da söyleyelim. Eğer bir yük sistemi varsa bir soruda, mesela diyelim ki şöyle bir tane Q bir yükü var. Şöyle de bir tane Q iki yükü alalım. Ve arkadaşlar bu yüklerin şu K noktasındaki potansiyelini yazacağız. Buraya D diyelim. Buraya üç D diyelim. Arkadaşlar yapacağımız hareket şudur. Bakın Q birden bir birim kadar uzaklıkta, yani buradan Q bir kadarlık bir potansiyel gelir. Q ikiden ise üç birim uzaklıkta olduğu için şey Q, Q iki bölü üç kadarlık bir potansiyel gelir. D'lerle K'larla ilgilenmiyoruz arkadaşlar. Ve şu K noktasındaki potansiyeli Q bir artı Q iki bölü üç kadar olarak yazabiliriz arkadaşlar. En önemli diğer özellik ise arkadaşlar unutmayın, elektriksel potansiyel skalerdir. Yani bildiğimiz matematikteki dört işlem gibi hesabını yapacağız. Vektörel bir e, inceleme yapmıyoruz burada arkadaşlar. Şimdi isterseniz bunu bir soru üzerinde size göstermeye çalışayım. Şöyle bir tane soru alalım arkadaşlar. Diyelim ki şurada bir K noktası olsun. Şuralara yük koyalım. Burada da bir L noktası olmuş olsun. Şimdi buraya artı on iki Q, buraya da arkadaşlar eksi üç Q'yu bıraktığımızı düşünün. Bu uzaklık D, bu iki D, bu da iki D olsun. Evet. Şimdi soru şu. Unutmayın bakın.
L'deki potansiyel diyelim ki üç volt ise K'daki potansiyel kaç volttur? Bu iki tane noktasal yükün K ve L'deki potansiyellerinin arkadaşlar ilişkisini yakalayalım. Şimdi öncelikle zaten L bize verilmiş arkadaşlar üç volt diye. Peki bu neye üç demiş? Onu yakalayacağız. Bakın L'dekini yazıyorum. Burası eksi üç. Bu uzaklık iki arkadaşlar. Aynen matematikteki gibi yapıyoruz. Yani eksi üç bölü iki. Bakın yükü aldım, uzaklığa böldüm. Burası on iki. Şu uzaklık bakın dört. on ikiyi dörde bölersem üç yapar. Bu ikisini toplarsam üç bölü iki. İşte adam buna üç volt demiş. Yani Türkçesiyle iki katına üç volt demiş. Şimdi K'dakini bulalım. Bakın on ikiyi bire bölüyorum. on iki. Eksi üçü üçe bölüyorum. Eksi bir. Toplarsam bunları on bir yapar. O zaman bunun da iki katını alacağım. yirmi iki volttur diyeceğiz arkadaşlar. Yani basit bir oran orantıyla soruyu çok rahat bir şekilde çözüyoruz. Hiçbir formül kullanmadan yükle orantılı, uzaklıkla ters orantılı olduğunu bildiğimiz için. İşte arkadaşlar bir noktanın kendisinden D kadar uzaklıktaki bir yerdeki elektriksel potansiyelini bu şekilde yakalamış olduk. Umarım anlatabilmişimdir. Evet, şimdi arkadaşlar şuraya gelmek istiyorum. Önemli bir yere gelmek istiyorum. <clears throat> Elektriksel potansiyeller arkadaşlar, e, elektriksel potansiyel değerleri, yani coğrafyadaki şey gibi düşünün. İzohips haritaları. Orada ne vardı? Eş yükselti eğrileri diyordu. Yani yükseklikleri eşit noktaların birleştirilmesiyle oluşan haritalardı. Burada da arkadaşlar aynı şekilde bakın şöyle potansiyelleri eş olan arkadaşlar bir soru bize verilebilir. Hemen şunu şöyle bir yüzeyin içine alalım. Şimdi buradaki K noktası, L noktası ve M noktası eş potansiyel eğriler üzerindedir. Yani K'nın bulunduğu eğrideki bütün noktalar, bakın buradaki gerilim, K'nın gerilimi V K ise şurası da V K'dır. Şurası da V K'dır arkadaşlar. L için şurası V L ise bu eğri üzerindeki bütün noktaların potansiyelleri yani gerilimleri eşittir. Aynı şekilde bu M için de geçerlidir arkadaşlar. Eş potansiyel eğrileriyle ilgili bir iş sorusu açıkçası bekliyorum arkadaşlar. Çok çok önemli, çok çok güzel sorular gelebilir buradan. Bunlarla ilgili zaten sorular çözeceğim. <clears throat> Evet. Şimdi arkadaşlar diğer notuma iyi bakmanızı istiyorum. Bakın elektriksel alan diyelim ki sağa doğru oldu. Çok gelir A Y T denemelerinde. Elektriksel alan yönünde gidilirse arkadaşlar potansiyel azalır. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Elektriksel potansiyel yani V, şuradaki gerilime V bir diyelim. Şuradaki gerilime V iki diyelim. Bakın V birden V ikiye giderken elektriksel alan yönünde gidiyoruz. Yani gerilim azalacaktır. Bu durumda V bir büyüktür V ikidir demeliyiz. Burada da notumuzu yazalım. Elektriksel alan yönünde arkadaşlar elektriksel potansiyel azalır. Çok önemli. Elektriksel alana dik olan doğrultularda gerilimler eşittir. Yani buraya V üç dersek arkadaşlar V bir ile V üç doğrusu elektriksel alana diktir. Dik olduğu için bunların gerilimleri yani elektriksel potansiyelleri şu iki nokta için eşittir diyebiliriz arkadaşlar. <clears throat> Evet, çok çok önemli notlar bunlar. Kesinlikle bunları çok iyi not etmenizi istiyorum. Bir de size şunu göstermek istiyorum. Şöyle iki tane yüzey almak istiyorum arkadaşlar. Elektriksel alana dik olan. Bunların birbirine paralel olduğunu düşünün. Şimdi arkadaşlar şöyle elektriksel alanı buradan geçirdiğimizi hayal ederseniz, bakın K ve L aynı yüzey üzerinde dikkat ederseniz bunların arkadaşlar elektriksel potansiyelleri eşittir. Yani V K eşittir V L. Aynı şekilde M ve N noktalarına bakalım. Buna da N noktası diyorum. Şimdi arkadaşlar buna X yüzeyi, buna da Y yüzeyi diyelim. X yüzeyi elektriksel alana dik olduğu için arkadaşlar X yüzeyi üzerindeki bütün noktaların elektriksel potansiyelleri eşittir. Aynı şey Y yüzeyi için de V M eşittir V N'dir. Ama arkadaşlar elektriksel alan yönüne gidildiğinde, X'ten Y'ye gidildiğinde elektriksel potansiyelin azaldığını söyledik. O zaman K ile L'nin elektriksel potansiyeli eşit, M ve N'den büyük yapacaktır arkadaşlar.
Evet, bu şekilde arkadaşlar elektriksel potansiyeli, bir noktanın elektriksel potansiyelini ve arkadaşlar eş potansiyel eğrilerini, elektriksel alanın elektriksel potansiyelle nasıl değiştiğini sizlere göstermeye çalıştım. Umarım faydalı, güzel bir video olmuştur. Bundan sonraki dersimizde kürenin arkadaşlar elektriksel potansiyelini inceleyeceğiz. Arkadaşlar kürenin elektriksel potansiyelinden sonra da artık yavaş yavaş elektriksel iş demeye başlayacağız. Evet, daha sonraki elektromanyetizma kampımızın dersinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.